Şimdi son durumu alalım. Sıcak gelişmeleri yerinden dinleyelim. New York'a gideceğiz. Türk Mirası Vakfı Başkanı Ali Çınar oradan karşımızda, bu süreçte sık sık ondan bilgi alıyoruz. Yerinden bize görüntüleriyle anlatıyor gelişmeleri. Hoş geldiniz Ali Bey yayınımıza. Merhaba.
İyi geceler Ali Bey.
Merhabalar, günaydınlar Serap Hanım, Selçuk Bey.
Dünden bu yana New York'ta tansiyon nasıl, ne yönde seyretti, nedir şimdi orada durum? Bugün 8'de çünkü değil mi başladı orada sokağa çıkma yasağı, uyuluyor mu yasağa?
Doğrudur, evet. Ben de sabahleyin New York içinden protestocularla beraberdim. Yani içinde bulundum. Çok uzun bir protesto yürüyüşü yaptılar öncelikle. Öğle civarları 12'de başladı ve akşam üstüne kadar sürmüştü. Wall Street civarlarında. Sokağa çıkma yasağı bitmesine rağmen hala protestocuların sokaklardan ayrılmadığını gördük. Şu anda da birçok protestocunun New York sokaklarında olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde yağmalama olaylarının başladığı haberleri gelmeye başladı New York'tan. O anlamda New York'ta bir sıkıntılı bir süreç var. İki tane de New York polis şefinin yaralandığı haberi var. Yani tatsız bir durum hala New York'ta devam ediyor. Biraz önce de Başkan Trump New York valisine hala ne bekliyorsun, ulusal muhafız güçlerini neden çağırmıyorsun tarzında bir açıklama yapıp alaycı bir üslupla eleştirdi. Zira sabahleyin de New York yönetimine bu konularda eleştiriler olmuştu Başkan Trump. Yani üzerine gidiyor şu anda New York yönetiminin. Ama genele baktığımızda Amerika'da şehirlerde, bazı şehirlerde protestolar barışçıl şekilde yapıldı. Washington'da da 20 bine yakın protestocu Beyaz Saray önündeydi. Daha sonra da Kongre'ye yürüdüler ve tekrar Beyaz Saray'a geldiler. Şu anda protestocuların yavaş yavaş dağılmaya başladığını görüyoruz. Nedeni de ulusal muhafız güçlerinin artık sokaktaki insanların evlerine dönmesini istediği için biraz baskı oluşturduğunu görüyoruz. Yani hala gece uzun Amerika'da ama eski oranla çok ciddi şekilde şiddet haberleri gelmiyor şu anda.
Peki Ali Bey, dün konuştuğumuzda bir yandan da bir askeri birlikler, efendim ulusal muhafızlar meselesini aydınlatmaya çalışmıştık. Ulusal muhafızlar bu Trump'ın son günlerde tehdit gibi söyleyip durduğu askeri güçleri sevk etme ile aynı şey değil. Ulusal muhafızlar yedek askerler gibi normalde işine gücüne giden insanlar bir yandan. Fakat Trump kendi etrafındaki bir takım sokaklarda askeri birlik de konuşlandırdı. Yalnız bunların her birinin devreye girmesi için de valilerin talimat vermesi gerekiyor. Trump'ın böyle bir yetkisi yok. Şimdi bu askeri birlikler New York civarında şurada burada bir yerlerde konuştular mı? Yani her an böyle bir talep geldiğinde validen görev yapabilecek kadar yakındalar mı? Yoksa onlar birliklerindeler ve hiçbir hareketlilik yok mu o bakımdan?
Şu anda New York bölgesinde hiçbir hareketlilik yok. İşin enteresanı Selçuk Bey, New York Emniyet Müdürlüğü'nde, NYPD'de birçok Türk arkadaş var. Sabahtan beri onlarla da konuşuyorum ve çoğu New York Belediye Başkanı'nın ve New York Valisi'nin çok büyük hata yaptığını ve ulusal muhafız güçlerinin veya yarı askerlerin New York'ta aslında müdahale etmesinin önemli olacağını vurguladılar. Hatta bazı polis dernekleri de bugün resmi basın açıklaması yaparak vali ve New York Belediye Başkanı'nı eleştirdiler. O nedenle New York'ta çok tatsız durum var ama New York'ta içinde veya civarında şu anda bir hareketlilik yok askeri seviyede. Tabii bu da şimdi bir saattir görüntüler de gelmeye başladı yağmalama konusunda çok sıkıntılar var. Yani sabahleyin ben de baktığımda artık dükkanlar 5. Cadde dahil, Soho dahil tahtayla kapatmak zorunda kalmışlar. Acaba tekrar yağmalama olur mu diye ve olmaya başladı. Yani dün yağmalanan dükkan bugün yine yağmalanıyor bu akşam. Ama Başkan Trump şimdi bunu kullanıyor. Çünkü Minneapolis'te başarı sağlandı. Washington DC'de başarı sağlandı. New York'ta sıkıntılar var. Bu da tabii vali ve belediye başkanı için aleyhte bir konu.
Dün herhalde en çok bir sabah konuştuk. Dün sabahın çünkü sıcak görüntüsüydü o ama özellikle gün içinde Türkiye'de en çok paylaşılan ve yurt dışında da en çok paylaşılan karelerden biri Trump'ın İncil'i elinde tuttuğu o anın fotoğrafıydı. Bir reality show gibi ve Amerikan filmi gibi. O görüntü Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl konuşuldu ve nasıl bir etki yarattı sokakta? Nasıl değerlendirildi?
Şimdi Başkan Trump tarafı da ve kendi destekçileri, evangelistler çok mutlular. Yani kendi seçmen tabanına yönelik bir aslında ben PR çalışması olarak bunu yorumluyorum. Kamuoyunda demokrat tarafı veya aleyhinde olan birçok medyada şov yaptığını, kiliseyi dini kullandığı için
Dindar bir adam mı Trump örneğin? Ya İncil'le böyle çıktı kilisenin önünde, bir de oradakileri dağıtmak için plastik mermilerle oraya gitsin diye parktaki kalabalığın dağıtıldığı söylendi öyle galiba öncesinde.
değil, yani doğrudur. Onu da şundan yaptı Serap Hanım, çünkü New York Times Başkan Trump'ın korktuğunu ve bodrum katında eşiyle beraber saklandığını söyledi. Trump da aslında buna inat, doğru değil. İşte ben parkın önünden protestocuları da uzaklaştırarak işte kilise tarafına geldim diyerek mesaj veriyor. Yani ben ne olursa olsun dışarı çıkabiliyorum. Kiliseye de gidip duamı ediyorum ki kilise aslında kapalıydı.
Yani dün bazı tweetler gördüm. Maske takarsa sevimsiz bir sözcük ama yani ezik ya da güçsüz göründüğünü düşünen adam şimdi de sığınağa mı girdi mealinde, değil mi? O şekilde değerlendirenler oldu galiba. Onun ardından mı böyle bir ortaya çıkma ihtiyacı duydu?
Evet, yani bir nedeni o, ikinci nedeni de seçmenine mesaj vermek. Yani çünkü kilisenin bodrum katını yaktılar 3 gün önce ve kilise tabii önemli. Burada yağmacıların kiliselere veya böyle devlet kurumlarına zarar vermesi Trump'ın işine yarıyor. Dünden beri de aslında yorumlar bu. Hatta bir yorumda bugün daha fazla barışçıl protestolar yapıldı Amerika civarında. Yağmalamaları az görüyoruz. Çünkü her ne kadar yağmalama yapılırsa o da Başkan Trump'ın hanesine artı olarak şu anda giriyor.
Peki Ali Bey, şimdi ülkede bir takım yerlerde yaralanmalar filan da var. Göstericiler arasında var, ateş açan polisler var. Polisler arasında yaralananlar var. Hayatını kaybeden yaralananlarla ilgili durum nedir Amerika'da şu anda?
Şimdi Chicago tarafında iki tane protestolar yüzünden hayatını kaybeden olduğu bildirilmişti dün. Bugün dediğim gibi New York Polis Departmanı'ndan iki kişi yaralanıyor. Aynı şekilde gösterilerde 5 kişi daha yaralandığı belirtiliyor. Yani genelde bu polis şiddetinden dolayı hala sıcak temaslarda yaralılar var, ölüler de var. Bunlar zaman zaman basına düşüyor ama genel böyle karşılıklı polisin silah kurşunuyla ölenler yok. Bir tane yağmalama için dükkana girenin yağmalayan kişiyi öldürdüğü haberi dün vardı. Yani böyle tek tük de olsa protestolarda ölü ve can kayıpları görülüyor şu anda.
Yani öyle şey, bu tür olaylarda başladı ve bir yağmalamak için bir dükkana giren dükkanın sahibi ya da sorumlusu tarafından mı vuruldu?
Evet. Doğrudur, evet. Hatta geçen gün Florida'daki bir şerif, bir bölgenin şerifi, benim bölgedeki insanlar silahı çok seviyorlar. Eğer evlere, bir yerlere yağmalama olursa kendimize
Evet, seste bir problem
Hay Allah,
dikkat
oluştu.
seste bir problem.
edilirler tarzında bir açıklama yaptı
Evet.
Peki.
emniyet şerifi.
Evet Ali Çınar, çok teşekkür edelim.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Ali Çınar.
Çünkü seste bir kopukluk oldu. Oradaki son durumu da aldık. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu gece biraz daha sakin.